Evet arkadaşlar, <laughs> yine sahildeyiz. Yine bakın şu, şu çok güzel ya, bak insanları ezip geçiyorum ya. <laughs> Bak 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 bak, çok güzel. Abi insanları ezmek çok güzel oluyor. Bak. İkisini de üstünden geçeyim de. <laughs> Vallahi çok güzel oluyor ya bak. Hop. Hop. <laughs> Bu neymiş abi, simit. Ha, simitle yüzeceğim. Yüzemiyoruz mu abi? Bunu denize götüreyim mi? Şu kadına vereyim de bu yüzsün. <laughs> Ayağımızla götürüyoruz ya. Bayan al bu simiti, tamam mı? Bu simitten yüz. Niye kimse yüzmüyor? İlginç. Vallahi bak onu tespit ettim ha. Herkes sahilde ama kim, kimse yüzmüyor. Niye yüzmüyorsunuz? G T A beşte yüzme yok mu abi? Denize girin yüzün. Ha, simite bin, tamam mı? <laughs> İster yi bu simiti, ister bin. Ha. Ha, boynuna da dolandı. Bin ona git şimdi. <laughs> Şunu da ezelim kafasından. Aynen bunu da ezelim. Ezemedik. Dediğim gibi arkadaşlar Luna Park gezeceğiz dedik. Bu bölümde de Luna Park'ı gezeceğiz. Şunları bir ezeyim. Hatta şöyle yapacağım. Hop tam üstüne. Aha kızdı, patron kızdı. Patron kızdı. Patron kızdı. Şu silahı görünce ne oldu? Hehe. Bunları korkutup kaçıracaksın abi. Ondan sonra artistliği görecekler. Bu neymiş abi? Burada bir arabamız var. Acun'un bindiği araba değil mi bu ya? <laughs> Survivor'da bindiydi ya. Dur bakayım. Anam sahibi geldi. Lan bir çalışmadı lan araba. İlla bana silah göstertireceksin ha. Bak bak şimdi silah çekeyim de. Yaylan. Yaylan. Mermisi de silahın. <laughs> Bu arabayı da denize atayım da aklı başına gelsin o adamın. Aynen. Tamam, bu arabayı çıkartırsın sen sonra. <laughs> Bizim işimiz var. Biz Luna Park'ta eğleneceğiz. Tamam mı? Neyse, psikopatlık yapmayalım. Psikopatlık yapmayalım değil mi? Psikopatlık yok. Arkadaşlar. Biz sakin sakin keyfimize bakalım. Arkada zaten iki tane kurşun var. Onlar canımızı yaksa da <laughs> eğlenmeye devam. Yalnız bizim adam var ya, hiç eğlenecek bir de benzemiyor. <laughs> Çık bakayım. Oo, gidiyoruz bakalım. Neydi buranın ismi? Del Perro Los Santos Piero. <laughs> Çöplerinizi çöp kutusuna atınız. Tamam mı? Bakayım buradaki sen ne yapıyorsun burada? Çekil bakayım. Şu mekana bir girelim. Ulan sen gücün kime? Ha, ne oldu şimdi? Gel öyle. Öyle el kaldırıp kaçması değil. Gel lan buraya. Sen denize atmazsam ben. Gel bakayım. Ya kendin atlayacaksın denize ya da ben seni atacağım denize. Kurtuluşun yok. Gel bakalım. Anam nasıl koşuyor? Bizden hızlı koşuyor valla. E takılacaksın sonra, sonra. Çekil lan, çekil. Bu adamı tutmazsam gözüm açık gider. Abi çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor ama dayanamaz tabii ki. Şapkan gitti. Sıra sende de. Denize atacağım seni. Sürükleye sürükleye atacağım abi seni denize. Şimdi nasıl atacağız denize harbiden? <laughs> Aa bunu kurşun olsaydı atardık da. Neyse. Bura neymiş abicim? Buradan bir şey içemiyoruz mu ya? Aynen. Buradan kola içelim. Ver bakayım kolamızı. Aynen, bir de şuradan içelim. İç bakayım. Karnın acıkmıştır senin ya. <laughs> Atış ya la. Lan çöplüğe atsana. Yola atıyorsun. İç bakayım onu da. Tam bir var ya, tam bir faciayız ha. Gerçi normal hayatta da çöpe mi atıyor sanki? Ah! Dövecektim ha bu adamı. <laughs> Abi bu neymiş ya öyle? Arkadaşlar. <laughs> Bir dakika ya, bir dakika. Ben bunu heykel zannettim ya. Bir dakika dursana, bir dakika arkadaşlar. Şuna bir bakalım ya. Ben bunu heykel zannettim. Gerçek miymiş bu? <laughs> Silah gösterince kaçmaya başladı. Aha. Korumalar mı? Vallahi arkadaşlar. Vallahi ben bunu heykel zannettim ya. Allah Allah. Vallahi şu an çok şoktayım ha. Vallahi şoktayım şu an. Ben bunu bildiğin heykel zannettim ha. Fotoğraf çekinecektim. Abi bu insan mıymış? Allah Allah. Kalıbınıza mı güveniyorsunuz lan? Kalıbınıza mı güveniyorsunuz? Ulan Allah Allah. Vallahi şu yaşadığım şoku hiçbir yerde yaşamadıydım ya. Vallahi ilginç ya. Neyse biz eğlencemize bakalım ya. Hani binemedik. Binelim bir dakika şu şeye, dönme dolaba bineceğim.
Kaçak binelim mi? Binemiyoruz mu kaçak? Binemezsin. Ne diyor? Ferris hale binemezsin. Dursun, ha durdu. Şimdi bineyim. Ha, aranıyorken. Abi ne yapacağız ya? Nasıl bineceğiz ya? Polislerden kaçış yok mu? Abi siz nereye kaçıyorsunuz? Bari şehre doğru kaçın. Yanlış yere kaçıyorsunuz. <laughs> Polisler geliyor vallahi. Hadi abi şu yıldızları bir düşürebilirsem. Sanırsam şu aşağıda bir yerde bir gemi falan olacaktı ya. Ona binip kaçabiliriz varsa eğer. Aynen. Ben kaçıyorum. Siz, siz hala öyle kaçıyorsunuz. Ha, polis yanımıza gelir geldi ya. Ben de balık tutacağım. Hop, Allah be. O nasıl atlayıştı be. Vallahi acayip bir atlayış gerçekleştirdik. Aha, denizin altında yok edeceğim şeyi şimdi. Aranma seviyesini. Tabi biraz ölme, ölmeme biraz yukarı çıkayım hemen. Çabuk öyle çık, çabuk çık, çabuk çık, öleceksin yoksa. Tamam şimdi bat, bat tekrar bat, tekrar bat. Nasıl batacağız? Aynı. Vallahi yerin altı da kaynıyor ha. Allah güzelliklere dolu. Aha. Polis dibimizde. Şöyle biraz daha fazla alta inmeyeyim. Yoksa ölüyorum. Çabuk çık, çabuk çık, her an ölebilirsin. Aha ölecek. Abi çok derine inmeyek ya. Yoksa öleceğiz. Aha yelken var. Ona binip kaçabiliriz. Hadi bakalım. Ona yetişelim de bari öyle kaçalım. Yoksa bu polisleri atlamayacağız. <laughs> İyi ki dedik bir dönme dolaba binek dedik. Yalan oldu. <laughs> Vallahi yalan oldu. Dönme dolaba da binemedik. O yelkenliği alayım abi. Hadi bakalım o yelkenliğe binersek güzel olacak. Zaten polislerden atlatmak üzere şu anda. Ona binersek zaten bayağı bir atlatırız. Ha bunun denizin ortada ne iş var? Kesin keyif yapıyorlar ha. Ben, ben anladım. Ben anlarım. Kesin içinde keyif yapıyorlar. Okey oynuyorlar. Bakacağız. Ne yapıyorlar? Bakayım. Abi kimse yok. Ah! Oha! Abi köpek balığı. Köpek balığı. Dur bakalım yiyecek mi bizi? Yiyemedi, yakalayamadı. Abi köpek balığı. Vallahi şu an ilk defa görüyorum. Neredesin köpek balığı?
Aha burada vallahi. Gel bakalım savaşalım senden. Gel buraya. Ulan çok heyecanlıyım ya. Baksana çok güzel değil mi arkadaşlar? Dur bakalım yiyecek mi bize? Gel buraya. Gel buraya köpek balığı. Üste çıkayım. Aha. Bizi yemiyor mu bu? Yiyemez ki. Yiyemez ki. Köpek balığı bizi yiyemez ki. <laughs> Yok böyle bir şey ya arkadaşlar. <laughs> Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. <laughs> Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.